Öykü. Babacığım. Kızım. Babacığım. Şşt. Babam. Aa. Ne yapıyorsun ya? Kızım sen ne yapıyorsun? <laughs> Tam bir sümsüksün be Öykü. <laughs> Üstüne gidiyorum da sırtını dönüyor, şuna bak ya. Paket ya. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Öykü? Şşş. Tanzara. Tanzara. <laughs>
İnanılmaz heyecan var. Mikrofonu böyle tutuyordu bak böyle.
Oo, bak basına basına böyle bir hareket yapma. Basına şiddete hayır.
Sen yaşa. Yok, doğru doğru anladın mı?
Güzel kızım. Vay, şiddet ha. Babaya. Babaya ha. Boklu. Tü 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 tü.
Ben iki sene
Çirkin pisliğe bakın ya. Çirkin. Şşt, paket.
İngilizce konuşuyorum.
Baba. Oo, oo. Evet beyler, tekmeyi yedik. Tekmeyi yedik. Rahatsız edilmek istemiyor şu an hanımefendi. Anasının internetini bitirmekle meşgul şu an. <laughs> Anası da hemen yanı başında. Oo.
Çok seviyorum. Adele. Hem de Beyoncé çok seviyorum.
<laughs> Ya arkadaş, basında herkesin bir şiddeti var ya. Ben de kendimi göstereyim kameraman olarak. Bu da ben. Selam gençlik. Ökü.
O kadar tatlı bir insan.